Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar An, an, Uncharted iki oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sınava birde, yani şey derse birde gideceğim. Biraz uykuluydum. O yüzden. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle. Ya ne oynayacağız? Uncharted iki mi oynayalım?
Ya çok
Oyuncak tuk tik tik tuk tik tuk tik tuk tik öyle dedi. <laughs> Lan bana sandalye kalmadı.
Güzel. Abi ne güzel.
Evet şöyle yapayım ben de.
Tak.
Hope don't the game just a little bit. Arkadaşlar ya çok heyecanlıyım. Çok güzel bir yere gireceğiz galiba şimdi. Galiba efendim galiba.
Başısı. İlk başısı bu.
O bıçak.
Başıdır.
Allah. Uçalı uçalı. Arkadaşlar kapanıyorlar. Uçalı. Hayır. Ay ben seni uçalına.
Oo.
Ya bak çok heyecanlı yere girdik. İzle bak şimdi. Evet arkadaşlar orası. Sessiz ol.
Umalım da başka bir çıkış yolu olsun.
Ha bu, bunda neden altyazı yok ya? Ben altyazı koymuştum. Ha.
Drake, Хорошо.
Bunlar onlar olmalı. Şefir'in keşif ekibi.
Şifre. Arkadaşlar sizin için bu bölümü zorla, çok zor bile olsa geçeceğim. Vallahi de geçeceğim.
Çintemani taşı.
Çintemani taşı.
Hı.
Hayır yani tasarım işte neden böyle şeyler karıştırıyor?
Bir reçine. Hey.
He, şu işe bakın.
Şu işe bakın.
Tam ne yapıyorsun?
Bu adamların hepsi vurulmuş.
Tata.
Red mı?
Yeterim.
Yan sessiz ol.
Ikarire.
Ee, bu Irminsul, yani hayat ağacı.
Yaşam ağacı bu yaşam. Ya bu nasıl ağaç oğlum, bu kitap kitap.
S S subaylar.
Hop.
Ngotse mason.
Sessiz.
Ee, Naziler.
Naziler.
Si.
Yazıyor.
Ya sessiz ol.
Konza karime.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Başlayacağız şimdi. Uy, arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Taşın kendisine sahip olan kişi.
Ay siz de bitirmediniz sinematiği ya. Gitsem mi acaba?
Tenzin.
Sen...
Bunu Schaefer yaptı.
Ha.
Şefir.
Schaefer onları öldürdü.
Neden yaptın?
Mare, mare.
Evet. Onları durdurmanın tek yolu buydu.
What? What? Allah arkadaşlar geldiler, geldiler, geldiler.
Şuna bak. Hemen buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Hemen.
Arkadaşlar geldiler. Hani neredeler? Geldiler, geldiler. Hani neredeler? Geldiler, geldiler. Hani neredeler? Hmm. Arkadaşlar korkuyorum ya.
Korkuyorum ben de.
Çünkü arkadaşlar korkunç.
Buradan defolup gitmemiz gerekiyor.
E o zaman defolum, defolum. Ne diyecektim ya? <laughs> Defolup gidelim o zaman. Siz de bir çıkmadınız gerizekalılar, çıksanıza. Gerçekten sinirliyim demesine. Baba ding ding dogo dogo ding ding. Tenzin yanıma gel, korkuyorum.
Hey, orada bir kol var.
Nerede? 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 Nerede kol var? Allahu Ekber. Haha işte, işte böyle.
İşte böyle.
Aha işte böyle. Arkadaşlar geldiler, geldiler, geldiler. Ama sen gözlerini kapat, korkarsın. Ya da istersen bakabilirsin. Ama korkarsın diye bakma diyorum. Ananı. Arkadaşlar bu ne? Anam kurşun da işlemez kesin. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz bir bölümünde onunla şey bir tanesiyle savaşmıştık. Tanesini öldürdü zannetmiştim ben. Ama öldürmemişler. Şimdi iki tane çıktılar. Zaten zırh gibiler. Oldu. <laughs> Arkadaşlar o neydi? Oo! Arkadaşlar ama korkutuyorlar. Arkadaşlar hemen de kaçıyorlar ama.
Karışıyor.
Allah kahretmesin. Bir de saldırmıyorlar diyecektim. Bakın arkadaşlar çok açık. Neden dondurdum? Çünkü ben kısana kadar bir saat olacaktı. Oh! Arkadaşlar bunlar benim ödümü kopartıyorlar.
Ödümü kutular beni.
Allah arkadaşlar benim peşimden geliyor. Arkadaşlar ben buna neden saldırmaya çalışıyorum? Arkadaşlar bunlar ölmez ki ama. Ya birincisinde öldürdük ama. Arkadaşlar. Ben korkmuyorum değil mi?
Korkmuyor.
Tamam.
Yeniden.
Allah kahretmesin. Bir de en baştan başlattı ya. Ben diğerlerini toz... Allah kahretmesin. Arkadaşlar örümcek zannettim.
Orada saçım.
Nerede? Oha lan!
Seni öyle ko.
Arkadaşlar! Nathan suçu değil ama bu.
Öldü. Hiç öldü değil mi? Adam öldü.
Aynen.
Annen öldü.
Ama bunlar da hep benim peşime geliyorlar ya. Neden kendinin peşine gelmiyorsunuz?
Konuş.
Arkadaşlar, danayla savaş yumruklaşıyorum resmen. Ama ben de yani manyağım. Kendimi anlamıyorum. Onlar kendilerini kontrol edemiyorlar. Allah kahretmesin, mermi bitti. Hey yani daha ne kadar mermi olsun ki? O ne? Arkadaşlar bir dakika, galiba yukarıda işimiz var. O arkadaşlar o oradaymış. Arkadaşlar şurada bir tane ay, kolu olacaktı galiba. Ya salak, ben gel demedim ki sana. Bu kadarmış.
Arkadaşlar ben bu kadar kolay olduğunu hiç bilmiyordum. Kaçıyoruz şimdi.
Boy.
Oy. Bu uçaklara gelemem çünkü altın koydum fenomen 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 gelemem.
Nasıl?
Okey. Hay diye bağırdı, bakın şöyle. Ay çok heyecan. Oo. Arkadaşlar benim de ödüm koptu. Küfür etti. Küfür. Arkadaşlar küfür etti. Salağa bakın. Öl lan sen de artık. Oha. <laughs> Arkadaşlar çok güçlü lan bu. Hadi kısalım. Zamanlar bize yok yok. Çektim beni TikTok. Çaldı kapı ding dong. Bir bak ama bir yok. Sen iyi misin? Karpuz koydum koynuma. Hey engel çıktı yoluma.
Olamaz.
Allah Allah kahretsin.
Tenzin.
Lazarevic'i göreceğiz. Herhalde.
Esas.
Tibetçe konuşur.
Bema.
Tibetçe mi konuşuyor? Aa arkadaşlar Eren'in yerine geldik.
Ne oldu?
Bakın.
Lazarevic bizi bulmayı başardı.
Bema kawa.
Boşaldı mı?
Bilmiyorum. Shepherd'la birlikteydi.
Kare.
Mo Shepherd'la Arturo
Kardeş
Ya sessiz ol.
diğer taraftan gittiler.
tutamıyor.
Sessiz ol.
Nate, hepsi bizim yüzümüzden.
Nate. Hepsi bizim yüzümüzden.
Bunu biz yaptık.
Tamam, sen burada kal.
Onu biz. Tamam sen burada kal.
Güvenliklerini sağla.
Ne dedi lan?
Gidelim.
Boş yaptım zaman. Arkadaşlar savaş on dokuzuncu bölümdeyiz. Galiba değişik birisiyle savaşacağız. O yüzden bu bölümdeyiz.
Hemen içeri gir. İçeri gir.
Sizin canınızı sökerim lan. Allah kahretsin. Değişik birisiyle savaşmıyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır savaşmamışım ha bu oyunda. Neyse bir dakika. Ana menüye dön. Ben neden ana menüye döneyim salak. Oo arkadaşlar silahımızın mermisi bitmiş. Lan salak kadın saçlı bir adammış. Bir de mor kıyafet giyiyor adam resmen. Bakın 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 şimdi arkadaşlar. Allah kahretmesin ya. Oh.
Sinirlendirdiniz ama beni ya. Sen hala ölmedin mi? Bir şey olmaz, bir şey olmaz, ölme. Sen şu aşağı. <laughs> Lan mermi değiştir. Allah kahretmesin. Ha, adam bir tane aldı. Bittiler. Allah kahretmesin. Bitmemişler. Allah kahretmesin. Ya ben de hep Allah kahretmesin diyorum ya. Sinir oldum. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, şunu şöyle biraz. Ya bunun uykusu gelecek. Gelmiş yatacakmış. Oh, oh, oh. Tamam, devam edelim. Gel sandalyene oturabilir miyim? Arkadaşlar memesini de almış gitmiş yatmış. <laughs> Bakın arkadaşlar şöyle. Allah kahretmesin. Çok fena mermimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar keleşin de mermisi bitmiş. Keleş miydi neydi? Yeni keleş mi? Yok, aynı keleş. Bu arkadaşlar manzara efsane. Şurada dakika, ben şuradan bir silah kaparım. Allah kahretmesin arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Bir dakika ya. Camlar çok fena çıldırmış arkadaşlar. Bu arada yok, resmen çocuk sandalyesi koymuş. Arkadaşlar biz bunlardan nasıl alalım ki? Arkadaşlar bir dakika, ben şunu bir kafasından indiririm. Ben bunu bir kafasından indiririm ama. Nasıl indiririm? Yerinde durmuyor. Adama bak, kalay çekiyor. Ya sen git, tamam mı? Gidecek misin? Arkadaşlar bir dakika, Yağmur gidiyor. Ve videoda böyle yapıyor. Hadi git. Hadi ben kaçıyorum. Hadi koş. Koş koş. Hadi koş. Arkadaşlar devam edelim biz. Arkadaşlar bir dakika. Ha sen ne ölmez birisisin ya. O pompalı. Fena değil.
Matıldo, matıldo, matlı, tatlı do. Demek ki buralara gitsem bulacakmışım silah. Ha iyi. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Tam da yağmur gitti. Ama arkadaşlar bu kadar da arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika. Evet. Dön. Ana menüye dönelim. Hadi kapatalım direkt. Ve bay bay.